Hollanda'nın Almanya sınırındaki Arnhem şehrindeyiz. Allah dert verip derman aratmasın. Biliyorsunuz birinci nesil yaşlılarımız artık şifayı çeşitli ülkelerde arıyorlar. Fakat oralara gitmeye gerek yok. Mardin'den kalkıp Hollanda'ya gelmiş ve bu kliniği açmış. Dünya devleriyle yarışan bir laboratuvara sahip. Kimi mi anlatıyoruz? Abdullah Atasever. Çok ilginç, çok farklı, çok başarılı bir öyküsü var. Hadi bakalım.
Ben Abdullah Atasever, 1969 Mardin doğumluyum. Şifa Klinik Yönetim Kurulu Başkanıyım. Hollanda'ya Ağustos 1991'de geldim. Hayallerim çok büyüktü. Aslında hayal kırıklığına uğradım. O anda bana İstanbul Valiliğini verselerdi, yok ben Avrupa'ya gidiyorum, ben Avrupa'da yaşayacağım dedim. Bir anda Hollanda'ya geldim. Ha, bu ne? Kendimi bir boşlukta hissettim. Ya 2 ay sonra beni fabrikaya koydular. Ben nereye geldim? Ben en iyisi Mardin'e döneyim dedim. Bir sağlıktan dolayı biz bu işe geçtik. Sabah kalktım, hanım hastalanmıştı. Dedi ki ben akupunktur okuyacağım. 4 sene okuması gerek. Ardından 2 sene de ekstra staj gibi görmesi gerek. Doktor gibi. Ben desem de demezsem de kendisi şifayı bulduğu için yapacağım. Belki birisini ben de kurtarırım diye bu işe girdik. Bir anda kendimizi Şifa Kliniğin ortasında bulduk. Biz iki bölüme ayrılıyoruz. Sağlık ve güzellik bölümlerimiz var. Sağlık bölümünde akupunktur var, hacamat var, kan testleri var. Biz kan testlerinde o kadar iddialıyız ki şu anda Türkiye'deki hastanelerin çok önündeyiz. Bizim yaptığımız kan testini hiçbir Türk hastanesi veya Türkiye'de yapılmıyor. A'dan Z'ye her şey var. Hangi organın iyi çalışıyor, hangi organın iyi çalışmıyor, alerjin var mı, neden alerjin var, ne yemen gerek, ne yememen gerek, hangi vitaminlerin eksik, hepsini A'dan Z'ye 15 sayfalık bir rapor halinde sunuyoruz ve müşterimize veriyoruz. Orada hangi ilaçları, hangi vitaminleri de kullanacağını söylüyoruz. Buradaki Türkler iki bölüme ayrılıyor. Ticaret yapmak isteyen bir bölüm, işçi olarak veya memur olarak çalışan bir bölüm. Başarılı sayıyorum. %40'lık bir işveren bölümümüz var. %10'luk bir çalışmayan bir bölümümüz var. Onları karşılaştırdığımızda başarılı buluyorum. Güzellik bölümümüzde bizim kullandığımız makineler şu anda dünyadaki bir numaralı makineler. Yani bunda da iddialıyız. Hem de çok iddialıyız. Lazer bölümü, cilt bakımları, yüz bakımları, zayıflatma makineleri. Benle hanımla birlikte 30 kişilik bir ordumuz var. Arnhem'de ikinci bir şubemiz var. Yan taraftaki eczane vardı. Eczaneyi biz devraldık. Şu anda 700 metrekare üzerinde bir iş yerimiz var. Çalışıyoruz 700 metrekarede. Gençlere şunu tavsiye edebilirim. Doğruluktan ayrılmasınlar. Ben başarı sırrımı ben personelimden önce iş yerini ben açıyorum.
Sabah saat 8'de ben iş yerinde oluyorum. Bu personelim saat 8.30'da başlamalarına rağmen ben 8'de geliyorum. Her gün haftanın 6 günü saat 8'de işbaşı yapıyorum. En son da ben çıkıyorum. Ya TOGG yerli ve milli. Ben de yerli ve milli bir insan olarak şöyle düşündüm. Ben bu arabayı buraya getireceğim. Hanım dedi ya bırak şunları, ne arabayı getireceğiz, elektrik filan şey. Ben dedim bu arabayı ilk benim getirmem gerek. Bayağı bir uzun şeylerden sonra şükür şu anda Hollanda yollarında TOGG'u sürüyoruz. Allah yapanlardan razı olsun. Bayağı memnunum. Yani güzel bir Türk millet halkı adına, Hollanda'daki Türk toplumu adına getirdim. Herkes gelip görebilir. Binebilir de. Ben MÜSİAD Hollanda Başkan Yardımcısıyım. Diplomatik ilişkilerden sorumlu başkan yardımcısıyım. MÜSİAD olarak biz şu anda çok büyük çalışmaların içindeyiz. 60. yıl programımız var. Eylül'de güzel bir programımız var. Sürpriz bir şekilde çok güzel bir program olacağına inanıyorum. Ondan sonra buradaki biz Türk toplumuna bir şeyler vermek istiyoruz. MÜSİAD olarak aradaki hani dışarıda kalmış insanları iş insanlarıyla buluşturuyoruz. Türkiye'deki iş insanlarıyla buluşturuyoruz. Bunda da kendimizi başarılı buluyoruz ve hissediyoruz. Bence böyledir. Bence değil 60, 100. yılda, şu anda 60. yıldayız. 100. yılda biz belki göreriz, görmeyiz onu bilmiyoruz da Hollanda Başbakanı Türk olacak.